Evet. وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا سَبَقُوا. Bakınız. O kafirler var ya, şunu tertil edelim daha güzel. وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا سَبَقُوا اِنَّهُمْ لَا يُعْجِزُونَ. Ey Resulüm, şu kafirler var ya, şu inkarcılar var ya, zannetmesinler bizim gücümüz onlara yetmez. Sanmasınlar biz onları azap etmekten aciziz. Hayır. Biz onlara öyle bir azap tattırırız ki dilersek alçaltıcı, zillet verici bir azap tattırmaya kadiriz Allah diyor. Çünkü ve huve ala kulli şeyin kadir ve huve bi kulli şeyin alim. İnne rabbeke lebil mirsad. O her şeye kadirdir, her şeyi bilendir, gözetleyip ve görendir Allah. Kollayandır Allah. Sanmasınlar bizim gücümüz onlara yetmez. Bizi aldatacaklarını, cezadan uzak kalacaklarını sanmasınlar Allah diyor. وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا سَبَقُوا اِنَّهُمْ لَا يُعْجِزُونَ. Evet. وَأَعِدُّ لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ وَأَعِدُّ لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ وَمِنْ رِبَاطِ الْخَيْلِ. Ey müminler, kafirlere güç hazırlayın. Güç. Güç hazırlanmadan cihada çıkılmaz. Burada Allah dikkat edin. Celle Celaluhu min ribatil hayl diyor. Yani at bağı. O zamanki işte at, deve, bağlar, ipler, bunlarla savaşıyorlar. Kılıçlar. Ama şu an atom. Şu an nükleer. Şu an lazer, tank, top, tüfek, füze. Ya Hinduların bile atomları var. Müslümanların neleri var? Yavaş yavaş oluyor. Ve olacak Allah'ın izniyle. Ve a'iddu lehum mastata'tum min kuvve, Allah diyor. Kuvvet hazırlayın. Bakın şu an Müslümanlar inim inim kanı akıyor. Niçin? Kuvvet hazırlamadıklarından dolayı. Nefsimize uyduk ya Rabbi. Affet bizi Allah'ım. Allah'ım. Kuvvet hazırlıyor Allah diyor. La ilahe illallah. Hazırlamadan cihada çıkılmaz. Çıkmak deliliktir, intihardır zaten. Evet. <clears throat> Peki neden ya Rabbi bunları hazırlayalım? Turhibûne bihi aduvallahi ve aduvekum. Hem Allah'ın düşmanlarını hem sizin düşmanlarınızı korkutmak için hazırlayın Allah diyor. Ve âkharîne min dûnihim lâ ta'lemûnehum lâ ta'lemûhu lâ ta'lemûnehum Allahu ya'lemuhum. Ve diğer kafirler de var. Gizli kafirler. Sizin bilmediğiniz o gizler var ya, öyle alttan alttan kafirler destek olanlar var ya, onlar. Kim gibi? İran gibi. Ölüm İsrail, ölüm Amerika, Müslümanları öldürüyorlar. Nedir bu? Öyle değil mi? Müslümanları öldürüyorlar. Ya. Birçok Müslüman, ha, İran devlet başkanı öldüğü zaman uçakta Allah rahmet etsin, mekanı cennet olsun. Ne cenneti? Dinini öğren ya. Dinini öğren ya. İşte bunları siz bilmiyorsunuz. Allah biliyor. Allahu ya'lemuhum Allah diyor. Allah bunları biliyor. Gizli kafirler bunlar. La ilahe illallah. La ta'lemunehum Allahu ya'lemuhum. La yakhfa aleyhi şey'un Allah. Hiçbir şey ona gizli kalmaz. Ve mâ tunfiqû min şey'in fî sebîlillah.